Propolis nedir? Faydaları nelerdir? Reçinemsi bir madde olan propolis yapışkan bir kıvamdadır. Arılar birçok değişik bitkiden toplayarak bu maddeyi elde ederler. Bu maddeleri kovanlarında toplarlar. Arı kovanını diğer zararlı maddelerden korumak için bu maddeyi kovana taşırlar. Propolis ile kaplanan bu kovanlardan toplanarak ilaç niyetine içilir. Farklı bitki tomurcuklarından ve bitkilerden toplanarak elde edilen propolis sayesinde sizler de yararlı bir bitkisel ilaç içmiş olursunuz. Tropikal alanlarda yetişen arılar propolis üretimi yapmazlar. Arılar propolisi kovanların iç duvarlarına örerek biriktirirler. Kovanların ağızları bu şekilde kaplanır ve canlılar içeriye girmez. Asıl amaç da zaten kovanı diğer zararlı maddelerden korumaktır. Kovana giren maddeler ise mumyalanma yöntemiyle dışarı atılır. Antibiyotik etkisi olan bu ürün hemen herkesin kullanabileceği ve çok memnun kalacağı bir üründür. Balda farklılıklar olduğu gibi propoliste de farklılıklar vardır. Bunun nedeni ise farklı bitkilerin farklılıklar arz etmesidir. Propolisin etkisini ise arıların bitkilerden aldığı farklı antioksidanlara göre değişiklik gösterir. Kovanların onarım ve daha farklı işlevleri de bu propolis maddesi sayesinde gerçekleşir. Propolis rengi ise sarımsı bir renktir. Yeşile dönük kahverengine çalan bir rengi vardır. Son derece yararlı bir maddedir. Kovandaki balı aldıktan sonra arıcılar bu propolis maddesini kazırlar. Birkaç işlemden geçer ve hazır olur. İçeriğinde ise flavonoidler, polifenoller, fenolit asitler bulunur. B1, B2, kalsiyum ve E vitaminleri, mineraller ve amino asitler de yer alır. Propolisin faydaları da çok fazla olmaktadır. Sıralayacak olursa propolisin faydaları: Bağışıklık sisteminizi düzenler. Vücut direncinizi düzenler, vücut direnciniz artış gösterir. Diğer birçok arı ürünleri içerisinde en çok antioksidan içeriğine sahip olan bir maddedir. Kış aylarında soğuk algınlığından korur. Uçuklar için de kullanılır. Bademcik iltihaplarına ve larenjit hastalıklarına son derece etkilidir. Diş eti hastalıkları için de koruyucu ve son derece faydalıdır. Ülser hastalığına iyi gelir. Hücre yenileyicidir. Mikroplardan sizleri korur. Son zamanlarda ilaçları dahi yapılan bu doğal antibiyotik özellikle aktarlarda en doğal haliyle satılmaktadır.